Hiç düşündünüz mü? İnternette bıraktığınız o en ufacık, en masum görünen dijital izler var ya, işte onlar aslında ne kadar büyük bir hikaye anlatabilir. Bugün tam olarak bu konuya dalıyoruz. Halka açık bilgileri kullanarak bu hikayeleri ortaya çıkarma sanatına, yani açık kaynak istihbaratına, kısaca OSINT'e.
Şimdi OSINT en basit haliyle ne mi demek? İnternet, gazeteler, raporlar, yani aklınıza gelebilecek herkese açık ne kaynak varsa işte oradan toplanan bilgiler. Kulağa çok basit geliyor değil mi? Ama işte o basit tanımın arkasında öyle bir güç var ki dijital dünyada resmen bir dedektif gibi çalışmanızı sağlıyor.
İyi de bu gerçekte ne anlama geliyor? Yani tamam, bilgiyi topluyoruz ama nasıl? Şöyle düşünün. Bir sosyal medya profili, bir web sitesinin o karmaşık kodları, hatta bir fotoğrafın arka planındaki ufacık bir tabela. İşte bunlardan yola çıkıyorsunuz. Birbiriyle tamamen alakasız gibi duran o bilgi kırıntılarını birleştirip büyük resmi görüyorsunuz. İşte bütün olay bu yetenekte.
Hadi o zaman gelin bir OSINT soruşturmasının ilk adımını birlikte atalım. Konumuz birinin dijital izini sürmek. Ve unutmayın, her şey genellikle küçücük tek bir bilgi kırıntısıyla başlıyor.
Peki nedir bu tek ipucu? Ne olabilir ki? Gelin şimdi bir araştırmacının işe başlarken elinde olan en yaygın başlangıç noktalarına bir bakalım ve tabii ki bu basit şeylerin bizi nerelere götürebileceğini görelim. İşte bu liste. Bunlar aslında birer anahtar. Basit bir kullanıcı adı, bir e-posta, bir telefon numarası, her biri var ya o kişi hakkında devasa bir dijital dünyanın kapısını aralıyor. Hadi gelin ilk anahtarı deneyelim. Kullanıcı adı.
Sadece bir düşünün, birinin sürekli kullandığı o kullanıcı adını alıp Sherlock gibi bir araca yazıyorsunuz ve saniyeler içinde o kişinin hangi forumlara üye olduğunu, hangi oyun platformlarında hesabı olduğunu, hatta belki de çoktan unuttuğu o eski bloglarını bile bulup çıkarıyorsunuz. İşte size tek bir ipucunun taşıdığı güç.
Şimdi sırada başka bir güçlü anahtar var. Telefon numarası. Evet, çok kişisel, çok mahrem gibi duruyor değil mi? Ama özellikle o devasa veri sızıntılarından sonra inanın bir telefon numarası şaşırtıcı derecede çok kapıyı açabiliyor.
Bakın bu inanılmaz bir örnek. Durumun ciddiyetini anlamak için söylüyorum. Olay o kadar büyük ki sadece ve sadece tek bir şirketin yani Facebook'un tek bir veri sızıntısını kontrol etmek için özel bir araç yapılmış. Bu bile tek başına sızdırılan verilerin ne kadar devasa bir OSINT kaynağına dönüştüğünü gösteriyor.
533 milyon. Rakamı tekrar söylüyorum, 533 milyon. Bu sadece tek bir sızıntıdan etkilenen hesap sayısı. Bir zamanlar tamamen özel olan bu bilgiler sızdırıldığı anda artık halka açık bir kaynağa, hatta OSINT araştırmacıları için adeta bir hazineye dönüşüyor. Tabii olay sadece insanları bulmak değil. Onların kullandığı dijital yapıları da, yani web sitelerini de araştırabiliriz. Şimdi gelin biraz internetin anatomisine, bir web sitesinin o gördüğümüz ekranın arkasındaki gizli dünyasına bakalım. Çünkü inanın bana, görünenin ardında her zaman çok daha fazlası saklıdır.
Normalde bir web sitesine girdiğimizde ne görürüz? Güzel bir tasarım, resimler, yazılar, yani ön yüzünü. Ama bir OSINT araştırmacısı arabanın kaputunu açar gibi o sitenin altına bakar. Neye mi? İşte tam olarak bunlara. Sitenin hangi sunucuda durduğunu, hangi teknolojilerle yapıldığını, hatta geçmişte hangi DNS kayıtlarına sahip olduğunu. Yani özetle biz vitrine bakarken onlar binanın temeline, iskeletine bakıyor.
Ama internet dediğimiz şey sadece web sitelerinden ibaret değil, değil mi? İşte tam bu noktada Shodan diye bir şey devreye giriyor ve işin rengi tamamen değişiyor. Bakın, bu çok önemli. Shodan, Google gibi bir şey değil. Web sitelerini aramaz. Shodan, internete bağlı olan cihazları arar. Web kameraları, sunucular, trafik ışıkları, aklınıza ne gelirse.
Şu listeye bir bakın. Bu liste arama motoru kelimesini neden yeniden düşünmemiz gerektiğini çok net anlatıyor. Shodan sayesinde o dijital dünyanın internete bağlı milyarlarca fiziksel cihazdan oluşan devasa görünmez ağını keşfedebiliyoruz. Ve bu gerçekten inanılmaz bir güç. Hadi şimdi metinleri bir kenara bırakalım, piksellere odaklanalım, görüntülere. Çünkü bazen en büyük ipuçları yazılarda değil, işte o görüntülerde saklıdır. Ve eğer doğru soruları sorarsanız tek bir kare fotoğraf size koskoca bir hikaye anlatabilir.
Peki ne anlatabilir ki tek bir fotoğraf? Cevap basit. Düşündüğünüzden çok çok daha fazlasını. Şimdi gelin bir fotoğrafın tam olarak nerede çekildiğini bulmak için izlenen o gerçekten büyüleyici sürece birlikte bir göz atalım.
Bu tabii öyle baktım gördüm demek gibi bir şey değil. Bu metodik bir süreç. Bir araştırmacı önce görüntüdeki ipuçlarını tek tek ayıklar. Sonra fotoğrafın içine gömülü olan o gizli verilere, yani meta verilere bakar. Ardından tersine görsel arama yapar. Yani bu fotoğraf internette başka nerede var diye sorar. Ve en sonunda da bulduğu tüm ipuçlarını haritalarla karşılaştırarak işte tam burası der.
Mesela TinEye gibi araçlar ne işe yarıyor? Bir fotoğrafın internetteki bütün yolculuğunu önünüze seriyor. Düşünün, belki o fotoğraf bir haber sitesinde kullanılmıştır ve haberde nerede çekildiği yazıyordur. Ya da bir seyahat blogundadır ve yazar konum hakkında bir sürü detay vermiştir. İşte bu yüzden bu tersine arama adımı bu kadar kritik.
Ve geldik son aşamaya. Artık bulmacanın bütün parçaları birleşiyor. Fotoğrafta görülen o farklı bina, o okunabilen sokak tabelası ya da o anıt, OpenStreetMap gibi herkese açık harita servislerinde aranıyor. Ve bingo! O pikseller artık gerçek somut bir mekana dönüşmüş oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi insanlardan web sitelerine, fotoğraflardan gerçek mekanlara kadar bir sürü izin peşine düştük. Bayağı bir yol kat ettik. Peki, tüm bu araçlar, tüm bu teknikler bir yana asıl mesele ne? Bu işin özü ne?
İşin özü şu, OSINT aslında sadece havalı araçlardan oluşan bir liste değil. Bu bir zihniyet, bir düşünce yapısı. Her şeyden önce merak etme. Sonra gördüğüne hemen inanmama, yani şüphe duyma. Ve en önemlisi de o birbirinden tamamen kopuk gibi görünen bilgi parçalarını birleştirip anlamlı bir bütün, bir hikaye çıkarma becerisi.
Yani özetleyecek olursak, o halka açık bilgi dediğimiz şey aslında bir okyanus ve sandığımızdan çok daha derin. OSINT ise bu okyanusta bize yol gösteren bir pusula gibi. Ve bu sadece gazeteciler, dedektifler için falan değil. Dijital dünyada yaşayan her birimiz için önemli. Çünkü unutmayın, en güçlü aracımız her zaman kendi merakımız.
Ve tüm bunlar bizi OSINT'in belki de en temel, en etik sorusuna getiriyor. Madem bütün bu bilgiler halka açık, peki araştırma nerede biter, mahremiyete müdahale nerede başlar? İşte bu çizgi nerede? Bu sanırım hepimizin üzerine ciddiyetle düşünmesi gereken bir soru. Çünkü bu bilgi gerçekten büyük bir güç. Ve bildiğimiz gibi büyük güç, büyük sorumluluk getirir.